Can someone please tell me how I feel more peace in my heart?
Sosyal medya platformlarında A B Hafiz ismini kullanarak Kuran-ı Kerim'den okuduğu ayetleri paylaşan Amerikalı Hristiyan bir genç kadın, İsrail'in Gazze'deki katliamından etkilenerek Kuran-ı Kerim okumaya başladığını anlattı. Okuduğu ayetlerden etkilenen genç kadın, Filistin'de olanlar için kendimi çok çaresiz hissediyorum. Kur'an bana ölen insanlar için umut verdi. Artık içimde büyük bir huzur hissediyorum dedi. Yaptığı TikTok paylaşımlarında Kur'an'dan on sayfa okumak yirmi beş yıllık Hristiyanlıktan daha fazla huzur getirdi diyen genç kadının savaşın ardından Müslüman olmaya karar verdiği konuşuluyor. Genç kadının sosyal medya üzerinden paylaştığı videolarda Bakara suresinden ayetler okuduğu görülüyor. Ebi Hafiz'in paylaştığı bu videolar sosyal medyada gündem oldu ve yüzlerce Müslüman sosyal medya kullanıcısı genç kadına destek verdi.